Merhaba, bu videomuzda İnsan ve Hayat dergisindeki bir makaleyi kaynak alarak hazırladığımız Network Marketing adlı videoyu sizlerle paylaşıyoruz. Bu videoda Network Marketing'in nasıl çalıştığı, bu sistemin fıkhen caiz olup olmadığı, helal mi, haram mı, nedenleriyle detaylıca inceleyeceğiz. Sisteme katılan kişilerin ne gibi avantajlar elde edebileceği ve sistemin dezavantajları hakkında bilgi vereceğiz. Umarım faydalı olur. İyi seyirler. Network Marketing nedir? Katılımcının asıl gayesi ürün satın almak değil de kısa yoldan kar etmek olduğu için sadece kamuflaj fonksiyonlu bir ürün muamelenin şer'an caizliği için yeterli olmaz. Çünkü bir işten maksat neyse hüküm ona göredir. Külli kaidesi bunu gerektirmektedir. Network marketing sistemi iç içe girmiş kumar ve hile halkalarından ibarettir. İslam'da herhangi bir malın mülkiyetinin bir zimmetten diğer zimmete intikali için akit, miras, hibe, iktisap ve buna benzer yollar vardır. Fakihler, şer'i delillerden hareketle mülkiyet nakledici akitlerin sahih olabilmesi için belli başlı şartlar tespit etmişlerdir. Bir akdin meşru olabilmesi için insanların mallarını haksız yollarla yemeye vesile olmaması, insanların bilgisizliklerini ve başka zaaflarını kullanarak onların tuzağa düşürülmemesi, akdin kumar, faiz ve fuhuş gibi şer-i şerifin yasakladığı şeylere müncer olmaması gerekir. Bunun sistemine İslam hukukunun sabit kaideleri çerçevesinde baktığımızda ilk etapta sahih olabileceği gibi bir intiba oluşmaktadır. Çünkü ortada akdin mevzunu teşkil eden şer'an yasak olmayan bir ürün vardır ve ürün normal fiyatının çok üzerinde de olsa alıcı tarafından kabul edilmektedir. Bir kişinin herhangi bir malı normal fiyatının üzerinde bir fiyatla satın almasında bir mahzur yoktur. Bu sistemin Müslümanlar arasında yaygınlaşıp mahiyetinin tam deşifre edilmediği zamanlar itibariyle caiz olduğuna dair bir takım fetvalar da verilmesi belki bu yüzdendir. Ancak söz konusu sistemin gerçek mahiyeti tam olarak anlaşıldığında İslam hukukunun alışveriş akdinin meşruiyeti için gerekli gördüğü şartlar bulunmadığı gibi kesin olarak yasaklanan bir takım gayri meşrulukları barındırdığı anlaşılmaktadır. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olarak, videolarımızı beğenerek, görüşlerinizi yorumlarda yazarak bize destek olabilirsiniz. Bize destek olmanız bizi daha fazla kişiye ulaşabilmemiz ve birçok kişiyi bu tuzağa düşmeden uyarabilmek adına çok önemli. Tuzağa düşen tanıdıklarınızla bu videoyu paylaşarak onları da kurtarabilirsiniz. Network marketing fıkhın sabit prensiplerine aykırıdır. İslam hukukunda akitler bir takım ihtiyaçları karşılamak için meşru kılınmıştır. Bu sebeple kullanılması meşru olan bir ürüne sahip olmak için yapılan bir akit ve pazarlamanın fıkhen caiz olduğu hakkında bir ihtilaf yoktur. Ancak network marketing sisteminin ağına düşen pazarlamacıların hemen hiçbirisinin asıl gayesi iktisadi ürüne sahip olmak değildir. Bilakis başka kişileri de sembolik olan ürünü fahiş fiyata satın almaya ikna ederek kendileri gibi ağa takılmalarını temin etmeye çalışmaktan ibarettir.
Taraftarlar ne kadar aksini iddia etseler de bu sistemde iktisadi ürün sadece bir kamuflajdan ibarettir. Nitekim bu sistem Amerika'da arada ürün olmadan yapılan saadet zinciri sisteminin yasaklanması üzerine hukuku arkadan dolanma amacıyla geliştirilmiştir. Network marketing yöntemiyle çalışan şirketlerin reklamlarına bakıldığında da asıl gayenin iktisadi ürün olmadığı son derece net bir şekilde görülebilir. Söz konusu ağa katılacak kişiler basit bir meblağ mukabilinde sisteme üye olarak aşırı kar edecekleri vaadi ile tuzağa düşürülmektedir. Sistemin özü aldatma mantığıyla çalışmaktadır. Network marketing yönteminin akit sistemi temelde insanların çalışmadan fazla para kazanma zaafları üzerine kurulmuştur. Nitekim değişik isimler altında bu sistemle çalışan şirket sahipleri ve piramidin tepesine kurulmuş olanlar, çoğunlukla kazanamayan ama kazanma beklentisiyle sistemin ağına düşmüş olan aşağı derecedekilerin aleyhine aşırı kar etmektedir. Piramidin alt kısımlarında yer alan üyeler ise öncelikle sisteme kaptırdıkları paralarını geri alabilmek, daha sonra da ikna ettikleri veya kandırdıkları kişiler vasıtasıyla daha çok kişinin sistemin ağına düşmesini temin etme mecburiyetinde kalmaktadır. Bu ise ne pahasına olursa olsun sırf para kazanma amacına yoğunlaşmış olan kişileri adeta sistemin kölesi haline getirmek ve başkalarının alın terinden rant sağlamaya çalışmak anlamına gelmektedir. Zira ağa katılanların tamamı ağa katılma amaçlarının gerçekleşebilmesinin başka kurbanların da aynı şekilde ikna edilmelerine ve ağa takılmalarına bağlı olduğunu bilmekte ve bu sebepler de daha çok kişinin ağa takılmasını beklemektedirler. Fıkhın akit sistemine uymuyor. Network marketing sistemi İslam hukukunda bir alışveriş akdinin sahih olması için gerekli şartları taşımamaktadır. Gerçi ilk etapta bir akdin inikadı için gerekli olan rükünleri teşkil eden unsurlar bulunmaktadır. Ancak bu unsurlar akdin sadece inikadı için yeterlidir. İslam hukukunda akdin inikat şartlarından ayrıca sıhhatinin şartları da vardır. Diğer bir ifade ile inikat etmiş olan her akit sahih akit olarak kabul edilmez. Akdin sıhhati için inikat şartlarının dışında başka şartlar da aranır. İşte bu açıdan baktığımızda network marketing sisteminin akdin sıhhat şartlarını taşımadığı görülmektedir. Şöyle ki, öncelikle bu sistemde bir takım belirsizlikler arar vardır. Çünkü network marketing sistemiyle çalışan şirketlerin asıl sahipleri ne kadar kişi takıldığında ne kadar kazanacaklarını ama her halükarda mutlaka kazanacaklarını bildikleri halde pazarlamacılar için böyle bir garanti söz konusu değildir. Zira katılımcıların kâra geçebilmeleri için belli sayıda kişilerin sisteme dahil olmasını temin etmeleri gerekmektedir.
Bunu başarıp başaramayacakları ise belirsizdir. Network marketing sistemi ne kadar devam ederse etsin mutlaka bir sınırda duracak ve alt tabakadakiler mutlaka zarar edecektir. Bu ağa takılan kişi kâr eden üst tabakada mı yoksa zarar eden alt tabakada mı olacağını bilmez. Vaka piramidin tepe noktasındaki az sayıdaki kişi kâr ederken aşağı doğru inildikçe risk artmakta ve katılımcıların çoğu zarar etmektedir. Bu demektir ki bu sistemde galip durum zarar, asıl durum ise belirsizliktir. İşte bu belirsizlikler akdin fasit olmasına sebep olmaktadır. Bilindiği gibi fasit akitler İmam Azam'a göre riba, faiz hükmündedir, İmam Şafii'ye göre ise tamamen geçersizdir. Sistem iç içe geçmiş kumar halkalarından oluşmaktadır. Network marketing sistemi çoğunlukla sembolik ve mevhum bir satış akdiyle perdelenmiş olsa da aslı itibariyle başkalarını kandırma mantığı üzerine kurulmuştur. Çünkü yukarıda da ifade ettiğimiz gibi bu sisteme katılanların asıl gayesi hiçbir zaman ürün satın almak değil, kolay yoldan para kazanmaktır. Dolayısıyla akit konusu olan ürünün payanda olmanın dışında hiçbir rolü kalmamaktadır. Zira bu sisteme katılan kişi direkt olmasa bile piyasa değeri 50 lira olan bir ürünü 500 liraya güya satın alarak sisteme bir miktar para vermekte, misalimizde 450 lira vermiş oluyor, onun karşılığında ise kazanma ihtimalinin de kaybetme ihtimalinin de var olduğunu bilmektedir. Diğer bir ifadeyle belli sayıda kişiyi kandırabildiği takdirde ortaya koyduğu paradan daha fazlasını kazanacağını, kimseyi ikna edemediği takdirde ise yatırdığı parayı da kaybedeceğini bilerek katılmaktadır. Sistemde aldatma şaibesi var. Bu sistemde şer'an haram olan aldatma, gaş vardır. Çünkü sisteme katılanların tamamı kendilerine verilen telkinin etkisi ve çalışmadan para kazanma ümidiyle rayiç bedeli, mesela 50 lira olan bir ürünün 500 liraya satılmasını temine çalışmaktadır. Bu ise şer'an haramdır. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem bizi aldatan bizden değildir hadisi her ne gerekçeyle olursa olsun Müslümanları aldatmanın son derece tehlikeli olduğunu bildirmektedir. 4 maddede kazanç piramidi sistemi. 1. Network marketing sistemi çerçevesindeki pazarlama yöntemi, kaynağı itibariyle kapitalist bir zihniyetin ürünü ve her ne pahasına olursa olsun daha fazla para kazanma hırsının bir tezahürüdür ve meşru bir pazarlama yöntemi olarak görülmesi mümkün değildir. 2. Network marketing olarak bilinen sistem şekli itibariyle ilk etapta ödüllü alışveriş akdi intibaını vermektedir. Ancak gerek amacı gerekse icra biçimi itibariyle ne alışveriş akdi olarak ve ne de bir ödüllendirme sistemi olarak kabul edilemez. Çünkü mal üzerine yapılan alışveriş akdinde kişi ihtiyaç duyduğu bir malı belli bir bedelle satın alır ve satıcıyla olan münasebeti biter.
Bu sistemde ise ağa katılarak kazanç elde etmek isteyenler açısından ihtiyaç duyulan bir malı satın almak söz konusu değildir. 3. Network marketing sistemiyle çalışan şirketlerin tamamında ağa katılmak isteyen kişi daha önceden sisteme katılan bir kişinin listesine girmeye mecbur edilmektedir. İslam fıkhında bunun bir benzeri yoktur. 4. Bu haliyle network marketing sistemi şirket sahipleri açısından ince hesaplanmış ve son derece bilinçli bir para kazanma yöntemi iken, ağa katılan pazarlamacılar açısından o derece belirsizlik ve aldatma şaibelerine sahiptir. Bu sebeple fıkhen kesinlikle arızalıdır. Bu videomuzda network marketing sisteminin fıkhen nerede olduğunu size anlatmaya çalıştık. Bu ve buna benzer videoların devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz ve bu tuzağa düşen tanıdıklarınızla bu videoyu paylaşarak onları da bu tuzaktan kurtarabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.